Adamlarım gayet temiz çalışmış abi. Aysel de hiçbir şey görmemiş. Dolayısıyla merak etme. Bu konuyu bize bağlayan hiçbir şey yok.
Güvenlik kameraları bir şey kaydetmiş mi?
Yok abi, etmemiş. Etse bile önemli değil zaten. Çünkü plakaları çamurlamışlar.
O arabayı da yok etsinler.
Tabii tabii abi. Şu anda parçalara ayırıyorlardır. Hallettim.
İyi ya. Onu halletmişsin en azından. Zahmet oldu. Salak şüphelerin yüzünden basit bir kızı kaçırttın, sorgulattın. Adamların en ufak bir hata yapsa şu an başımıza ne gelecekti biliyor musun? Sekreter kaçırmaktan tutuklanacaktık. Koskoca holdinglerle rekabet etmek için bir sürü iş çevir. Basit bir sekreter işine taş koyuyor diye şüphelen yani. Delireceğim ya.
Abi, bu flash diskin Aysel'i kaçırttığım gün ortaya çıkması tesadüf değil. Bu kızın bu işte parmağı var, eminim.
Bir daha şu saçmalıklarla gelme bana. O Gürol mudur nedir? O imar kurulundaki adamla da konuş. Görüntüler elimizde de. Atsın o imzayı. Bir ulaştık. Bari bir işe yarasın.
Peki abi.
Hadi canım hadi hadi.